Haydi bakalım hanımlar beyler. Call of Duty Modern Warfare ikide bu defa Amsterdam'dayız. Hikayeyi biliyorsunuz. Gaz ve Captain Price'ın bir işi var.
Right, Laswell, we're in position.
Copy, John. What do you got?
Got A Q loading cargo onto a barge.
That's your target. Get aboard and find out who they're working with.
Rog. Sentries on the boat.
Hedefe gideceğiz. Çevredeki gözcüleri indireceğiz.
Yeah, A Q guards all over the docks.
You'll need to take them out to get to the barge. You two get to work.
Hadi.
All right, let's split up. I'll take the outside. You clean up the docks. Stay quiet. I'll meet you at the barge.
Check. On you, Cap.
Tamamdır. Hadi bakalım. Captain Price dışarıdakileri, biz limanı. E ben dalıyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Ve bu işi sessiz yapmamız lazım.
I'm on the first pier. Start with him. Any A Q left alive could be trouble.
Ha.
Kill him quiet. Work our way to the barge. Let's get this done.
Sıradaki.
They've got a patrol boat in the harbor. Don't get compromised.
One down.
Keep it up.
Beni göremiyorlar değil mi? Bot geliyor da kendimi çaktırmamam lazım. Bot geldiğinde dalacağım.
Gaz, that patrol boat needs attention. Take it if you can.
Oo, yakalandık be. Ama bana da problem değil.
A Q's got another patrol boat. Take it.
Nerede diğer bot? Zaten bunu alacaktık bu arada. Ben sadece sıralamayı değiştirdim. Önce adamları sonra botu aldım. Oğlum sınırsız bıçak ne kadar güzel bir şey.
Ananı avradını.
They're using grenades in the water. Watch your ass.
Oha. Suya grenade atıyorlar.
Watch your one to Bravo. Give me a sit rep.
Working our way to the barge. Burying Al-Qatala at sea.
Aa, bıçağım bitti.
Get in there and initiate. We may not have much time on it.
We're reaching on the pier.
Suyun içinden bıçak atamadığımızı öğrenmiş olduk.
Swim under and they'll lose you.
Oha, silah. Silah. Aldım mı silahı?
Appears they lost you, Sergeant. Don't let your guard down.
İ- silah. Başkanım. Oh, bıçağımı da aldım. Demek ki suyun içinden bıçak atılmıyormuş. Öğrenmiş olduk.
Captain, I got a gun.
Go easy with it. You've got guards behind you. Circle back, get them. Clear all the docks. Scrub this place clean. You've got a few more. Don't leave anyone out. Only survivors here should be you and me, mate.
Tamam, burada hayatta kalan bir tek ikimiz olacağız kaptan.
Any survivors out here, the American bite us in the arse.
Gel gel. Tertemiz işti ya. Aferin bana. Kim kaldı lan başka?
You've got guards behind you. Circle back, get them. Looks like they lost you, Sergeant.
Arkada adam mı kaldı? Nerede ya?
Keep your guard up.
Yo, tamam. Bak bak, yeni bir ramboluk yapacağım, seyret.
Bloody hell. Enemy down.
More where they came from.
Tek ataydık iyiydi. Artistik yapacağımıza.
You've got a few more. Don't leave anyone out.
Etrafta gördüğüm yok ama bakacağım. Ha. Neredesin lan? Burada öldürdüğüm yerde adam mı kaldı? Yo, direkt bitti. Botu halledeceğim galiba.
Turn back. We can't leave any stragglers.
Geldim geldim başkanım.
A Q down.
Good work, Sergeant.
Buralarla işimiz bitti. Şimdi şu botu halledeceğim. Ulan mermi almam lazım. Çıksam ne olur?
I'm topside.
Don't stay up there for long.
Tamam, çok da kalma diyor ha.
Gaz, that patrol boat could be a problem.
Tamam da başkan. Girip dalıyorum o zaman ben buna. Buradan çıkabilir miyim? Sanmam.
Dropped one.
Well done, mate.
Tamam mıyız başkanım? Bununla gelebilir miyim başkanım? Çok mu gürültülü olur? Yani şunu kullansam.
Gaz, I'm near the barge. Get here when you can, but don't get careless.
Tamam, dikkatsiz davranmayayım.
Check. Almost there.
Tamam, aldım aldım ben mesajı. Tamam tamam başkanım. Oha, ne kadar hızlı yüzüyor be. Keşke ben de böyle yüzebilseydim. Hele üzerinde plakalarla, kevlar zırh, silahlarla. La, mayın değil mi lan o? Şamandıra. Mermisiz gelemezdim başkanım, silah lazımdı. Bundan sonra...
Right with you, Sergeant.
Ha. Şuraya girsek. Bu arada herkes benim başkanım doğal olarak arkadaşlar. Ah, kilitliymiş be. Tabii ki Ghost da başkanım. Tabii ki Price da başkanım. Başkanım başkanım. Geldim.
Gates locked. On me. Laswell, we're about to board.
Copy. Tell me what you find.
Rog, out. Listen. Spanish. Sounds like You said?
İspanyolca. Hazırım.
To go.
Ben sıkana kadar reis hallediyor ya. <gasps> Shotgun mı? Artık vakti geldi ya. Artık kullanırım shotgun. Vallahi istiyorum ya. Ama sessizliğe ters. Allah'ım ne zaman kullanacağım ben bu aleti?
Look at this. Las Almas. Mexican cartel. The hell are they doing here?
Meksika karteli.
Laswell, Iran's using the cartel for transport.
Give me a name, John.
Bana bir isim ver.
Las Almas.
Las Almas.
Hassan's working with narcos.
Stand by.
Narkolarla çalışıyor. Latino şeyleriyle.
Barge is all narcos.
Oha, full uyuşturucu.
More cartel.
Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ses ne?
All clear.
Elinde shotgun gördüm sanki. Korktum.
It's his phone.
Get it.
Ha bunun sesiymiş. Salak sessiz alsana.
Cartel's meeting with A Q.
E Q, A Q ile buluşacaklar.
Laswell, find Cafe Gracht. Something's about to go down.
When?
One hour.
Bir saat içinde.
Bravo six to Watcher one. Position at the cafe.
Kafede pozisyon aldık.
Two at the table to my three o'clock. One cartel, one Iranian.
Bir İranlı bir kartel saat üç önümde.
How cozy. What are they up to?
Ha, neyin peşindeler?
Conducting a transaction.
Electronically.
Affirm.
Elektronik para aktarımı. Şey.
They're paying the cartel for something.
Let's figure out what.
Karteli bir, iş, bir şey için para ödüyorlar.
Security?
Several.
O zaman çözelim şu işi.
I'll deal with them.
Well, don't take all the fun, eh?
Copy. Coming your way now.
Sana doğru geliyoruz kaptan.
Syringe.
Poison?
Non-lethal. It'll take him out of commission.
Ölümcül olmayan bir şırınga verdi.
C I A shit.
C I A.
Welcome to my world.
E dünyama hoş geldin.
Lose the needle on the guards and we roll up our cartel friend.
And you?
Exfil. Say when.
Roger that.
Ha.
Zero six, sit rep.
Laswell'da bizim çıkışımız olacak.
Talking timeline.
Ay ne güzel gözüküyor.
When are they moving?
Tonight.
Stay on them. We need to know what it is and where it's going.
Copy.
Bak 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 o başınıza ne geliyorsa o selfie'lerden geliyor. Aa Eskişehir değil mi burası? Burası Eskişehir olsa beğenirdiniz.
Hold up.
Pardon.
Two cartel guards under the bridge.
Amsterdam olsa be ama Amsterdam.
Got a visual.
Keep your weapons concealed.
Silah yok, silah yok.
Let's see if they split up.
Vay be işte böyleyken böyle Laswell.
Good call.
Ha ha.
One's leaving.
My way.
Ayrı, ayrıldılar birbirlerinden.
I'll tail them.
I'll take the one at the bridge.
Moving.
Kardeşim sessizce alacağım seni. Bir geçeyim arkandan mesela şey yapayım. Aa ne güzel. Bak ya bisikletlere bak ne kadar güzel ya. Keşke benim de bisikletim olsa, anlatabiliyor muyum?
Oh, easy, mate. One too many, huh? Guards down. Bridge is clear.
Çok içmiş. Çok içmiş bu arkadaş.
Good work. Regroup on me.
Bu arada Call of Duty sayesinde mouse dört tuşumun nerede olduğunu öğrendim.
What you want? The cargo is human. One V I P bound for the U S.
Teşekkürler.
Who, John?
Major Hassan Zayani.
Kardeşim iyi uykular. Çok içiyorsun.
That means he's in Mexico.
Yapma, içme.
Means it's time to stop him.
We need to roll up our cartel friend for a talk. Now.
If Hassan gets a missile anywhere near the U S, there'll be a death toll.
What's the call? There's guards all over him.
We haven't scouted the area.
Bu arada hafif blur oluyor arkadaşlar o oyundan. Daha tam sonuçta erken erişim ya senaryosu.
There's no time to case the area, John. We need a distraction.
Yoksa grafiklerimiz, her şeyimiz ultra'da.
I've got something. Meet at the cafe, Gaz.
Hadi bir dikkat dağıtacak bir şeye ihtiyacımız var. Kafede mi buluşayım? Kafe nerede başkan? Ha, oturuyorsun orada. Dikkat dağıtmak için ne veriyorsun abim bana?
Take it.
The bloody hell is this?
Bu ne lan?
Decoy grenade.
Ha, çakma grenade.
It'll work. Get back to Laswell. Let's kick this off.
La Laswell'e dön de bu işi başlatalım.
Down the alley.
Ha, içeri girdi.
When panic starts to spread, that's when the cartel moves.
Panik başladığında kartel onu kaçıracaktır.
That's where I come in.
On you, Gaz.
Going loud and clear.
üç.
Gaz, the guards are incoming. Take one, I'll get the other.
Hey. Rog.
Söyleyeceğim.
Now, Sergeant.
Guards are down. Heading your way, Cap.
Hadi. Hadi bakayım, yat aşağı.
Make it fast.
Tamam.
Meet you at the bridge.
I'm moving in.
Shut your mouth. Follow me. What you want? Package secure. Heading your way.
Copy.
Cartel behind us! Cover, Sergeant. What you want? We're taking fire. Three hostiles to our south.
Bu defa yemezler kanka.
Copy. I'm inbound. Be advised, police are on the way. Three minutes out.
Clear.
Guys, bring the syringe.
Şırınga geldi.
Jab him.
Tamam tamam bende.
Let's get him up. Watch out. Time to move.
Copy. On my way.
Get him in.
Sok sok içeri.
Nice work.
You too.
We need to find where they're moving Hassan and intercept him.
Hasan'ı nereye götürdüklerini bulup şey yapmalıyız.
Yeah, we'll wake him up. Have a little chat.
Tam tam uyandığında onunla bir küçük sohbetimiz olacak zaten.
How do we know we'll talk?
I can be very persuasive.
Konuşacağını nereden biliyoruz? Ben ikna edici olurum. Sen merak etme.
Colonel Vargas.
Station Chief Laswell. I thought we were on a first-name basis.
Aa, Vargas.
This must be serious.
It is. I need your help, Alejandro.
Alejandro, yardımına ihtiyacım var.
Dime.
Söyle.
The Las Almas cartel is smuggling an Iranian terrorist over the border.
Las Almas karteli İranlılara şey kaçırıyor. Silah kaçırıyor.
Laswell. Terrorists don't cross the southern border.
We know that, and they know that, and that is exactly why they're gonna do it.
Teröristler güney sınırını geçmez ama.
I need you to stop it.
Biliyor, bunu onlar da bildiği için
Who's my target?
Major Hassan Zyani.
yapacaklar. Böyle düşündüğümüzü.
Copy. When?
Durdurman lazım.
Tonight.
Ne zaman durduracağız?
Tapped into a surveillance drone.
Oh!
Eyes on.
Amerika-Meksika sınırı.
Got movement down there, Alejandro.
Migrants are in the water. Border Patrol's responding.
Narcos use the migrants as a distraction. They could be moving Hassan as we speak.
Biz konuşurken Hasan'ı taşıyor olabilirler.
Copy. Where's F B I on this?
F B I's an hour out.
F B I bu işin neresinde?
Right now, you're all we got.
Stand by.
F B I yolun şu anda bir tek sen varsın.
Rodolfo, los migrantes son una distracción. El sujeto está en movimiento.
Rudolfo, bu göçmenler bir dikkat dağıtma.
Parece que cruzaron el río en una lancha. Vamos a buscarlos.
Belli ki botla geçtiler bu sınır, şeyi, nehri.
Órale. Órale, Watcher.
Alejandro, do not let Hassan cross the border.
Alejandro, Hasan'ın sınır geçmesine izin
Solid copy. Out.
Que cruzan la frontera, güey.
verme.
No tenemos jurisdicción.
Nos encargaremos de que no pasen.
Geçerse sıçtık ama çünkü o topraklarda şeyimiz yok. Kanuni gücümüz yok.
Mira, coronel.
Bak.
Ahí, hacia el norte.
Esa es su lancha. Párate aquí.
Botları burada. Evet. O botları araştıracağız diye şey oraları ta araştıracağız diye tahmin ediyorum.
El cartel está moviendo rápido a Hassan.
Tamam. Bekle canım.
Todavía lo podemos agarrar antes de que cruce.
Bu defa arkadaşlar Amerika-Meksika güney sınırına iniyoruz.
Entendido. El muro está adelante.
Bölümü burada bitiriyorum çünkü her tema, her
Párate.
El cartel de las armas está trabajando con Irán.
şey yani oyundaki bölümle eş gitsin istiyorum. Çok çok uzatmıyoruz.
Esto es nuevo.
Üçüncü bölümde tekrar bu defa
Y si Hassan cruza,
Cambiamos la estrategia.
tam bıraktığımız yerde Amerika-Meksika sınırında devam ediyoruz.